Bisiklet eğitimlerimize her geçen gün yeni kişiler katılıyor. İlk defa pedal çevirenlerin yüzlerindeki gülümsemeyi görmek, yüreklerindeki özgürlük duygusunu hissetmek bize büyük mutluluk veriyor. Bu mutluluğu biraz daha ileri götürmeyi amaçlayarak deneyim turları hazırladık. Turlarımız, bisiklet sürmeyi yeni öğrenen, bisiklet sürüş kalitesini ilerletmek isteyen herkesin katılabileceği rehberli ve güvenli bisiklet turlarımızdır. Bisiklet deneyim turlarımız, eğitmen hocalar nezaretinde hem gezi hem eğitim amaçlıdır. Herkesin güvenli bisiklet sürüşü için deneyim kazanmasını sağladığımız bu turları periyodik olarak sürekli gerçekleştiriyoruz. Deneyim turlarımızda bisiklet sürüşü ile birlikte sosyal bir aktivite olarak keyifli zaman geçireceğiniz ortam sağlıyoruz. Deneyim turlarımızı kolay etaplarda hafif tempoda gerçekleştiriyoruz. Kendi bisikletinizin olması gerekmiyor. Bisikletler bizden, hem de eğitmen rehberler eşliğinde.